Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Abi bugün otuz bin yolunda kupa kasmaya devam ederken acayip bir olay başıma geldi. Zaten sizlere bu olaydan itibaren göstereceğim. Sonra da bizler denemeye çalışacağız. Normalde bu videoyu bir iki gün sonra atacaktım ama bu map hazır oyundayken bunu sizlere göstereyim. En azından sizler de faydalanın istedim. Hemen şimdi videoya geçelim ama bu gerçekten işinize yarayacak videoya like atıp kanalda abone değilseniz de altı yüz bine çok az kaldı, ittirin geliyoruz. altı yüz bin yolunda abone olmayı unutmayın diyeyim kanala, hemen videoyu geçelim. Abi öncelikle savaş günlüğüne girmek istiyorum. Burada savaş günlüğünde arkadaşlar burada botlarla denedik biz. Ee, onu zaten sonra gösteririm. Botlarla denedik. Asıl önemli olay nerede abi? Burada. Aynen. Burası değil mi lan? Aynen, tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yine e, Mortis'i e, Mortis'i seçmiştim ve Mortis'te kupa kasmaya çalışıyordum ben. Başıma öyle bir şey geldi ki harbiden çok fazlasıyla e, bizlere yardımcı olabilecek bir olay bu kupa kasmamızda. Yani bilmiyorum e, bu bir bug mı taktik mi, bu arada yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizce bu fixlenir mi fixlenmez mi onu da bilmiyorum. Ama dedim hani ben madem böyle bir şey var. Normalde bir iki gün sonra atacaktım. Gecenin körü çünkü. Video çekmek istemedim. Aslında video çekmek gibi bir amacım yoktu gecenin köründe. Ama dedim ki hani insanlar da bu olaydan faydalanır. Bu taktik mi artık bug mı adını koyamadığım şeyden faydalanır dedim ve bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Olayı gösteriyorum. Bir tane Dynamike'ımız var gördüğünüz gibi ve bu Dynamike az sonra neler yapacak izleyin ve görün abi. Şimdi Dynamike geliyor. Ben ilk gördüğümde bu arada şaştım kaldım abi duruma, bakın. Şuradan bir tane şeyi kırdı, gördünüz değil mi arkadaşlar olayı? Yani da, dedim ki yani bu yeni map gitmeden bunu deneyeyim. En azından insanlar da faydalansın abi. Şimdi arkadaşlar orayı kırdı gördüğünüz gibi. Bu, bu ne yapıyor? Dynamike'a dikkat keselim abi. Bu arada bu taktiği yapmak için arkadaşlar tek gereken şey Dynamike'ın bu zıplatan ee, da, dinamiti var ya, onun olması lazım. O yıldız gücünün olması lazım. Bu arada sizce arkadaşlar bu bir bug mı yoksa bir taktik mi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani sizce sonradan fixlenir mi yoksa bu şekilde e, bu şekliyle kalır mı? Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi yeni map gitmeden de bunu sizlere göstermek istedim. En azından sizlerle faydalanın istedim. Bak abi şuraya görüyor musun? Ne olacak arkadaşlar bu durum? Oğlum böyle bir şey var mı? Ben bunu ilk gördüm, şoke oldum lan. Bak buradayım, bunu bir gördüm. Lan dedim bu nasıl bir şey? Bizim A U vurdu ama alan birazcık daha kapansaydı muhtemelen biz göremeyecektik abi. Bakın sağdan soldan vuruş şeyi de yok. Anca şu an A U'nun olduğu yerden vurabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ee, alan birazcık daha kapansaydı arkadaşlar e, biz onları öldüremeyecektik ve onlar o şekilde orada kalırken maçı e, en kötü beraberlik, anladın mı yani? Zor durumdaysan en kötü beraberlik, hiç ortaya geçmene gerek yok, oradayken yapabiliyorsun bunu. Neyse abi hemen normal maçta deneyeceğiz bunu. E, normalde A U e, Dynamike'ı almayacaktı, Bo'yu alacaktı ama A U'nun Bo'su dokuz yüz altmış kupa olduğu için zaten neredeyse on dakika maçı bulması sürecekti. O yüzden ben bu sefer Bo alacağım arkadaşlar. Tak, e, taktiği o yapacak. E, o Dynamike alacak. Dediğim gibi onun Bo'su çünkü dokuz yüz altmış kupada. E, gecenin bu saatinde başka da Bo bulamadım açıkçası yanıma. O yüzden Dynamike'la ben değil, o oynayacak. E, o yapacak. Ben bu arada şunu e, botlarla da denedim arkadaşlar. Sizler de deneyebilirsiniz normal dene modunda. E, oyun bug'a giriyor abi. Botların hepsi hareketsiz kalıyor bir yerde oraya girdiğiniz andan itibaren. Yani bu bir bug muhtemelen. Öyle söyleyeyim yani.
Çünkü oyunu da donduruyor. Yani botları donduruyorsan bug'dır bu. Ama bilmiyorum ya. Düzeltilir mi düzeltilmez mi yazmayı unutmayın ama bence bu bug abi. Çok büyük bir avantaj sağlıyor bence. Az sonra da deneyeceğiz. Bu arada başarısız da olabiliriz. Ee, başarısız olsak bile abi bildiğiniz gibi otuz bine kasıyorum. Son iki yüz elli kupa falan kaldı. Ee, o yüzden başarısız olsak bile en azından kupa kasmaya devam edeceğiz. Sizlere bu bug'ı gösterdim. Dediğim gibi ben de yaptım abi deneme modunda. İlk defa normal maçta yapmayı deneyeceğiz. Bakalım, umarım olur. Ama yanlış yere gitti şu an ya. Kanka gel, biz buradayız, gel gel. Hacı Baba! Nereye gittin lan? Oğlum gel, ne yaptın ne yaptın reis, ne yaptın reis? Gel gel benim yanıma gel. Kanka oraya biz gelelim mi ya? Vallahi bak sizi öldürmek değil amacım. Çıkın da biz oraya girelim ya, hadi. Hadi canım hadi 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 Öl- ölürsün bak, ölürsün. Ölürsün, dikkatli ol, çık buradan git çocuk adam. Git buradan çocuk adam, git git kaybol. La ölme lan avu, dur. Ben uğraşırım hocam bunlarla, sen git işine bak. Oğlum bak git diyorum. Lan gidin lan. Beyler gidin. Alo. Ya oğlum beni mi vuracaksın sen? Hayırdır ya. Adam olmuş da beni vuracak ya. Hayırdır oğlum, gitsenize lan buradan. Lan git. Oğlum gitsenize, malak mısınız lan? Oğlum bir şey deneyeceğim. Gidin, iki tane ikiz dingiller girmişler buraya, beni öldürecekler ya. Lan tek başıma olsam kaç yazar, çift olsam kaç yazar kardeşim ya. Durun bir. Ya siz ne kadar mal bir ikilisiniz ya beyler. Beyler siz geri zekalı mısınız ya? <laughs> Rezil ettim sizi, videodasınız. Bak ikiniz birden rezil oldunuz lan. Lan ikiniz birden tek benimle mücadele edemediniz. Allah belanızı vermesin. Neyse. Easy kupa kasmaya. Şimdi kanka tam ortaya atman lazım. O burayı kırmış bu arada. Aynen böyle. Abi yapma. Yapma. Biraz daha ileri atman lazım. Biraz daha ileriye dur. O ilk defa deniyor. Ben ben gireceğim diye ben denedim abi. üç tur ben denedim onu. E, dene modunda. O hiç denemedi. E, o girmeyecek diye. Ama ve lakin şimdi ben buraya birinci mayın atayım abi. Burası önemli. Şuradan gelmesinler diye buraya birinci mayını attım. E, bu sefer başarması lazım. Yoksa sıçtık. Sıçtık vallahi, başarması lazım. Evet yaptı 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 yaptı. Yaptı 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 yaptı. <laughs> Vallahi yaptı. Dur dur dur. Çık buradan. Çık buradan çocuk adam. Evet hocam şu an oldu. Arkadaşlar inanılmaz değil mi? Allah belanızı versin lan sizin. Lan siz ne kadar terbiyesiz adamsınız ya. Baban oğlum yani var ya, gele gele cini mi geldi ya? Ciddi misin harbi, ciddi mi ya? Ya öyle böyle bir şey yok acaba ya. <laughs> Ya harbiden böyle bir şey yok ya. Hayattaki şansım adlı konsept arkadaşlar. Gele gele yanımıza cini geldi. Ne, ne yapacaksın? Yani tuta tuta bir de onluk cini yani. Baba nasıl olacak bilmiyorum ya. Harbiden hayattaki şansımız abi ya. Bir kahvemden yudumlamak istiyorum. Gerçekten nasıl bir şanstır lan bu? Ben böyle bir şey görmedim abi. Yanımızda gele gele yani karşımızda cini var. Art ayrıyetten bir de ultisi de çıktı. Yani her şeyde on numara mükemmeldi biliyor musunuz? Yani sağ tarafa girmesinler bize, oradan bir tek görüş açısı var. Oraya mayınları koydum. Her şeyi yaptık, anladın mı yani? Bir tek benim girip ölmem ve tekrardan orada doğmam kalmıştı. Onu da yapsaydık eğer sonucuna hep beraber bakacaktık mükemmel bir şekilde ama kekolar arkadaşlar bunlar ya. Harbiden alayı keko ya. Ama o iki bro nasıl hayatı zindan ettim. İkisi bile alamadılar. Tek başımayım, alamadılar yani. Dynamike oynamadı bile.
İki, ikiz dingilleri yok ettim abi orada. Şimdi hocam buraya kimse girmezse gerçekten çok sevineceğim. Buradan doluyor, oradan doluyor arkadaşlar. Aynı yer sonuçta. Bir şey fark etmiyor yani anlayacağınız. Kanka buraya girmeseniz benim için yeterli. Ben burada bir şey yapacağım. Arkadaşlar iki dakika girmeyin bakın, rica edeceğim. Çık buradan çocuk adam. Lan çıksana. Çık. Ya at kafalıya bak ya. Oğlum git işte, bir şey yapamayacaksın işte. Git lan, git git. La oğlum bir git, bir şey deneyeceğiz ya. Vallahi kupa kasmak gibi amacım yok kankası ya. Abi orayı kırdı yine, güzel. Bak bu köpek. Lan dur, ne yapıyorsun? Dur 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 dur. Olmuyor. İki tane ulti lazım. İki tane ulti lazım. Dur benim de ulti kasmam lazım. Dur. La olmuyor oğlum, bekle biraz bekle. Bu anladım olayı, bizim yanımızdan ayrılmıyor geri zekalı herif. Ya bu aptal ne yapıyorsun ya? Oğlum gitsene lan. Babuş gitsene babuş. Ya git kardeşim artık, git lan, git git. Lan git artık lan. Oğlum Allah senin kahretmesin ya. Evet o yaptı yine. Aa, ne oldu lan topi toplara? Yapma onu, yapma çocuğa. Onu çocuğa yapma. Onu çocuğa yapma. Yapma. Allah belam, belanı vermesin ya. Abi hareket güzel, muazzam. Hareket gerçekten muazzam bu arada ama bu terbiyesizler bırakmadılar bir türlü istediğimizi yapak yani ya. Vallahi terbiyesizler ya. Böyle bir şey var mı hocam ya? Böyle bir şey yok, gerçekten yok ya. Tekrardan ona girsin oraya. Ben de gireceğim oraya şimdi. Kanka gir oraya, gir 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 gir. Girsen oğlum. Gir. La oğlum öyle değil. Şuradan gir, şuradan. Hadi artık kanka yap şunu. Heh. Tamam güzel. Şimdi ben ortaya gidip öleceğim arkadaşlar. En son orada biteceğim. Umarım bir sıkıntı olmayacak. Beni bir öldürür müsünüz kardeşim? Beni bir öldürün. Ben buna razıyım. Beni bir öldürün. Evet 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 evet. Bravo. Adamsınız lan siz. Kırma orayı. Sakın bro, kırma orayı. Kırma orayı. Kırma. Kırma, üzülürüm. Ateş et, ateş et, ateş et, ateş et, ateş et. Aynen böyle, aynen böyle. Aynen böyle. Kanka bir dakika durur musun? Bir saniye reis. Bir saniye sakın kırma Colt. Ya Colt da olmasa güzel olacaktı. Bak şimdi bu keko kırar mı? Gerçekten sinirim bozulur ya. Aa ikimiz de buradayız. Ya abi bak bir şey söyleyeceğim. Hayır, yapmak zorunda mısınız bunu? Al o zaman sana bombe pis düşman. Hayır. Evet ikinci olduk. Yani iş yapıyor arkadaşlar. Bunu buradan test etmiş olduk. <laughs> Harbiden iş yapıyor. Gerçekten çok güzel değil mi ya? Oğlum harika ya. Dediğim gibi ben yapacaktım aslında normalde bunu ama arkadaşlar e, sağ olsun onun bolsunu dokuz yüz altmışa kadar çıkartmış kardeşimiz. Şimdi onu beklemektense böyle hızlı hızlı bir şey yapayım. Dedim hani yarına da yetişsin bu video. Ne oldu lan? Engellendik mi oğlum? Altı üstü bir bug yaptık lan. Aman tanrım dedim. Az kalsın gidiyorduk, kim vurdu ya. Bu çevrim dışı kalmış. Çevrim dışı kalmış herhalde. Niye öyle oldu lan? Lan kalbim küt küt atıyor ya dedim. <laughs> Banlandık mı, hesap mı banlandı? Ne yaptık ki yani dedim yani. Ne yaptık ki yani dedim yani. Neyse dur, heyecan yaptım komutan. Bu arada abi dünyada da herhalde bu taktiği ilk keşfedenlerden biri benim yani YouTube üzerinde. Yani bilmiyorum abi, ilginç, hiçbir yerde görmedim ben bunu. Sadece dediğim gibi burada rastgele e, random bir şekilde yanımıza gelen bir adamın yapmış olduğu bir taktikti veya bir bug'dı. Muhtemelen bu bir bug abi ve düzeltilecek diye düşünüyorum ben. Ya da nasıl düzeltilebilir ki hiçbir fikrim yok. Yani suyun üzerine ulti atılamayabilir. Bilmiyorum ama bence bir avantaj sağlıyor. Bence bir avantaj sağlıyor ya kesinlikle. Sizce bir bug mı taktik mi, bunu yazarsanız sevinirim.
Ya bana bir tık yani yüzde elli bir bug, yüzde kırk dokuz taktik gibi geldi. Bilmiyorum çünkü böyle bir e, şey vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz, biliyor musunuz o zamana kadar durdunuz mu, hani oynadınız mı oyunu o zamandan beri bilmiyorum ama bir zamanlar Daryl bug'ı vardı abi. Suyun üzerinde böyle gidiyordu, habire gidiyordu suyun üzerinde. O bug düzeltilmişti. Eski bir haritada, hatta haritayı kaldırmışlardı galiba öyle bir bug olunca. Daryl'la alakalı bir bug vardı ve haritayı kaldırmışlardı hatta. Bilenler de yoruma yazabilirler. Ya bu da öyle bir şey mi olur? Bu harita kalkar mı bilmiyorum. Bence çok karışık bir harita zaten ama kalkmasın abi. Güzelmiş taktik ya. Hocam bu taktiği de keşfettik. Bu arada arkadaşlar sizler de taktiği keşfetmiş oldunuz. Abi altı taneyle başlattı lan, muazzam. Sizler de taktiği bu arada keşfetmiş oldunuz arkadaşlar. Bir like bırakmayı unutmayın. Bak bu videoya gerçekten sağlam bir like bekliyorum ve hala kanala abone değilseniz de abone olmanızı. Ayrıca bu akşam saat yedi buçukta bu ve bunun gibi değişik taktik ve bug'larla karşınıza geleceğim bir canlı yayın yapıyorum. Saat yedi buçukta Nonolive canlı yayın sayfama gelmeyi unutmayın. Videonun açıklama yorumlar kısmında Nonolive canlı yayın sayfamın linki olacak arkadaşlar. Bu sefer olmadı maalesef. Evet bu sefer olmadı. Aa sana uçarım ha. Diğer tarafa yürü lan. Diğer tarafa yürü ya. Neden yapamadın kardeşim? Neden olmadı anlatsana bana biraz. Neden yani ya? Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, bir tane ona vur kanka. Oğlum vursana şuna. Bak beni delirtiyorsun lan, vursana. Lan vur artık şunu lan. Öldürsene oğlum onu. Baba ben mi geleyim oraya anlamadım ki. Kanka şunu bir vuramadın ya. Gerçekten yazıklar olmasın sana. Neyse dur, olaylar mokoko arkadaşlar. Karıştı her şey. Şunu bir alamadı ki abi. Abi nasıl vuramıyorsun oğlum o terayı ya sen? Aa üstüme iyilik sağlık lan, vursana şu terayı. Oğlum asıl tehlike bu, vur şunu ya. Aa öldüremedi lan. Çıldırıcı, çıldıracağım. Kanka neden böyle yapıyorsun? Oyunda bir sıkıntı tuttu onu. Tamam bro sakin ol. Oğlum dur bir dakika, şarj marj her şey boku bokuna gidiyor bak, yapmayın şunu ya. Gel gel de öl. Gel de öl gel. Şöyle hocam. Ya aga be, maç bitti ya. Ya ben kupa kasmak diye istemiyorum ki kanka. Kupa kasmak istesem kupa kasarım değil mi birader yani. Neyse. Neyse bence gösterdiğimizi düşünüyorum abi. Ben zaten e, bayağı da gösterdik yani. Bu son maçta olabilirdi ama yanlışlıkla kırdı. Vallahi ben videoyu buradan noktalandırıyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben gerçekten işinize yarayacağını da düşünüyorum bu arada. Videoya katılan abiye de teşekkürler. Burada videonun sonuna gelmek istiyorum. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın ve bay bay.